Arkadaşlar bu videoya kadar birçok şey öğrendik. Destek direnç nedir? Nasıl çizilir? Trendler nasıl belirlenir? Neden stop olmalıyız? Yeri geldiğinde mutlaka stop olmalıyız. Üçgenler, flamalar, bayraklar, kamalar, takozlar, birçok şey öğrendik arkadaşlar. Ancak bazılarınız çalışıyor. Bazılarınız vakit ayıramıyor. Bazılarınız da eğitim almasına rağmen doğru çizgileri çizemeyecek. Bu çok normal. Yani senin zamanın yoksa, çizim yapamıyorsan, yeteri kadar vakit ayıramıyorsan kullanabileceğin bir yöntem var. Zaman ayırmadan, çizim yapmadan, vakit ayırmadan para kazanmak istiyorsun. Bu mümkün mü? Hareketli ortalamaları kullanarak mümkün arkadaşlar. Hareketli ortalamalar ile para kazanmak istiyorsan robot olmak zorundasın. Tekrar ediyorum. Çizim yapmayacaksın. Çok fazla vakit de ayırmana gerek kalmayacak. Ama para da kazanmak istiyorsun. Sana yardımcı olabilecek tek şey hareketli ortalamalar. Kuralına uygun hareket edersen sana söylediği yerde alır. Söylediği yerde satarsan para kazanırsın. Kuralı çok basit. Birazdan onlarca farklı coin'de, onlarca farklı hissede tek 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 inceleyeceğiz. Al sinyali verdikten sonraki hareket, sat sinyali verdikten sonraki hareketleri birlikte göreceğiz. Ancak robot olmak zorundasın. Burada gördüğün al sinyali sonrasında alım yaptıysan, sat sinyali gelirse satmak zorundasın.
Mesela birçok şey öğrendik. Günlük grafikte Ahlatçı Doğalgaz hissesini inceleyelim. Birçok şey öğrendik bugüne kadar. Birkaç çizgi çizmemiz gerekiyor. Düşen trendde mi? Yükselen trendde mi? Düşüş devam ediyor gibi. Nereden döner? Nereden alım yapmalıyım? Aldın trend çizgini eline, bir şeyler denedin, olmadı mı? Bir tane düşen trend buldun, hisse düşüşte. Burada bir dip var, burada bir dip var. Birleştirmek istedin. Şöyle uzatalım. Birleştirdin. Desteğin alt, altına sarkmış, düşüş onayını almış ve düşüyor. Ama sen bu çizgiyi de çizemedin. Ya da yanlış yerden çizdin. Şöyle bir şey yaptın mesela. Ya da daha uzaklardan getirdin. Şununla mesela bu tepeyi birleştirmek istedin. Ortaya şöyle bir şey çıktı. Doğru bir trend değil ve sen yanlış yerden alacaksın muhtemelen. Mükemmel bir trend çizdin varsayalım. Şu uzaklardan gelen mükemmel şahane bir trendim var. Alarm kurabilirsin, sürekli takip edebilirsin. Bunları yapmak istemiyorum diyorsan, gerçekten bu kadar vaktim yok diyorsan, yapman gereken tek şey hareketli ortalamaları kullanmak arkadaşlar. Hareketli ortalamayı grafiğe nasıl ekleriz? Burada İngilizce kullandığım için indikatör yazıyor bende. Siz de Türkçe kullanıyorsanız göstergeler yazacak. Bir sefer tıklayın. Sizin yazmanız gereken şey basit hareketli ortalamalar. Bende çıkmıyor çünkü İngilizce yazmam gerekiyor. Sen basit hareketli ortalama yazmak zorundasın. Ben bunun İngilizcesini yazdım. Sen burada hareketli ortalamayı gördüğün zaman bir sefer tıkla. Bak buraya bir şey eklendi. Aynısına, <clears throat> aynısına bir sefer daha tıkla. Yani burada iki tane olacak. Biz iki tane hareketli ortalama kullanacağız. Tekrar edelim. Bunları bir kapatalım şimdilik. Kafa karıştırmasın. Göstergeler bölümüne geldin.
Hareketli ortalamalar ya da basit hareketli ortalama yazdım. Karşına eğer İngilizce kullanıyorsan Moving Average Simple, Türkçe kullanıyorsan basit hareketli ortalama. Bir sefer tıkladın, sonra bir sefer daha tıkladın. Ve buraya iki tane aynısından eklendi. Şimdi bunun ayarını yapalım. İlkinin ayarını yapmak için mouse'la üzerine geldiğinde şurada ayarlar butonu var. Bir sefer tıklıyoruz. Burada Türkçesi girdi olacak. Tıklıyorsun bir sefer. Uzunluk, bunu sil ve beş yap. Tamam butonuna bas. Bunun ayarını değiştirmiştik. Şimdi sıra bunun ayarında. Üzerine gel, ayarlar butonuna bas. Girdilerini az önce beş yapmıştık. Bunda yirmi iki yap. Bir tane şu gördüğünüz mavi çizgi bunun, bir tanesi de bunun. Bunların rengini değiştirirsek her şeyi daha net görebiliriz. İlkinin üzerine geldim. Yine ayarlar kısmı. Stil kısmına geliyorum. Mavi kalabilir ya da turuncu yapalım mesela. Çok ince bir çizgi olduğu için şuradan ekranda gördüğünüz gibi kalınlaştırabilirsiniz. Tamam'a basın. Şu maviyi de farklı bir renk kullanalım. Mavi olan bu. Ayarlara tıkladım. Maviyi siyah yapalım mesela. Çizgim çok ince. Üzerine tekrar tıkladım rengin. Şuradan kalınlığı değiştirebiliyorum. İstediğiniz renk, istediğiniz kalınlığı kullanabilirsiniz ama bir tanesi beş, bir tanesi yirmi iki olmak zorunda.
Arkadaşlar, buradaki sinyal tam olarak şu. Bir tanesi beş günlük ortalamayı gösterir. Ben bunu turuncuyla işaretledim. Turuncuya boyadım. Diğeri siyah olan ise yirmi iki günlük ortalamayı gösterir. beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamanın üzerine çıktığında, yani yukarıya kestiğinde al sinyali üretir. beş günlük ortalama bende turuncu olan yirmi iki günlük ortalamayı bende siyah olan aşağıya keserse satman gerektiğini söyler sana. beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı yukarıya keserse al sinyali, beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı aşağıya keserse sat sinyaldir. Birlikte not alalım. beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı yukarı keserse al sinyali. Küçültelim biraz yazımızı. beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı aşağı keserse, aşağı yönlü keserse sat sinyali. beş günlük ortalamam turuncu olan, yirmi iki günlük ortalamam siyah olan. Yukarıya kesmiş, bana al demiş. Burada net olarak bir kesişim yok, görüyorsunuz. Net bir şekilde şurada al demiş. Ben bu hisseyle ilgili bir tane bile çizgi koymadım. Şuraya gider, buradan döner, buradan alırım. Bir tane bile çizgim yok. Bakın bu ikisine şuradaki göze basarak kapattım. Bir tane bile çizim yok. Tekrar buraya basarak açıyorum. Bana burada al demiş. Al sinyalini vermiş bana.
Aşağı doğru kesmemiş, üst üsteler, sat sinyali yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Burada bir tane sat sinyali var. Satıyorum burada hisseyi. Al sinyali vermiş, tekrar aldım. Sat sinyali vermiş, tekrar sattım. Çok küçük zararlarla satışımı yaptım burada. yüzde bir bile değil burası. Hisse gördüğünüz gibi hareketli ortalama beş, siyahı aşağıya kesmiş. Yukarı çıkmaya çalışmış ancak çıkamamış. Yukarı çıktığında al sinyaliydi. Ancak aşağısında ve gelen düşüş. Yani sen burada bak burada yukarı kesmemiş. Alım yapmıyorsun. Gördün mü? Burada sana al sinyali geldi. Sen burada alımını yaptın. Sana ne zaman sat sinyali geldi? Şurada geldi. Buraya kadar satmadın, hisseni tuttun. yüzde yüz altı. Al sinyali geldi. Sabırla bekledin. Burada hissem düşüyor. Burada taban oldu. Buralarda satış yedim. Buralarda gidiyor, ölüyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz. Hiçbir şeye bakmadın. Al sinyalinde aldın. Sat sinyali geldiğinde vedalaştın. Herhangi bir analiz, herhangi bir formasyon bulmadan, görmeden, yapmadan sadece beş günlük ortalama, yirmi iki günlük ortalamayı yukarı kestiği için sen bu parayı kazanabildin. Sat sinyali geldi, sattın. Şurada almak istedin, aldın. Tekrar sat sinyali geldi. Ve sen elinde burada hisseyi aldın ya da hisseyi tutuyorsun. Ya da buralarda hisseyi aldın ve burada beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı aşağıya kesmiş ve sen bunun farkında değilsin. Büyük bir yükseliş yapmıştı. Çünkü beş yirmi iki yukarı kesmişti. Şimdi de beş yirmi iki aşağıya kesmiş. Yani senin satman gerekiyor. Eğer satmazsan buradan bu sinyal geldikten sonra yüzde on beş şu anda zarardaydın.
Ne zaman tekrar alım yapabilirsin? Turuncu siyahı yukarı kestiği zaman. Bakın, keserken değil, şurada olduğu gibi kırarken değil. Net bir şekilde kırar ve yukarısında kalırsa al sinyaldir. Net bir şekilde kırar ve altında bakın kaç tane mum var. Sat sinyaldir. Günlük grafikten bakmanızı istiyorum. Çünkü beş dakikalık, on beş dakikalık, saatlik grafikte bakarsanız her saat yeni mum nerede kapanmış? beş yirmi ikinin altına inmiş mi, inmemiş mi? Sürekli bakmak zorunda kalırsın. Ama mum yapılarını öğrenmiştik. Günlük periyotta her bir mum bir günü ifade ediyordu. Yani şuradayken borsa kapandı saat altı, yedi, sekiz gibi baktın beş yirmi ikinin üzerinde. Telefonun şifresini girdin, uygulamaya girdin, baktın, hadi on beş saniye, otuz saniye bilemedim bir dakika. Ya da hisseyi yazdın, açıldı, şuraya bakman otuz saniye. Hala al sinyali aktif. Telefonunu kapat, bilgisayarını kapat, git hayatını yaşa. Bir gün sonra tekrar baktın, al sinyali hala aktif, kesmemiş. Turuncu siyah kesmemiş. Bir gün sonra, bir gün sonra, bir gün sonra para kazanmaya devam ediyorsun. Para kazanmaya devam ediyorsun. Ne zaman ki turuncu kafasını siyaha doğru çevirir, daha dikkatli bakmaya başlarsın. Yani şuralardayken günde bir bile bakmana gerek yok. üç dört günde bir baksan bile yeter. Ama buradayken her günün sonunda bir bak. Şu şekilde turuncu siyah aşağı kesmiş ise yaklaşık yüzde yüzünü al, kenara çekil. Diğer hisselere bak. beş yirmi ikiyi kesen var mı? Aslında olayımız bu. beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı kestiği zaman alıyoruz. Aşağıya kestiği zaman da bu düşüşten kurtuluyoruz. Her zaman böyle büyük yükselişler yakalayamayabiliriz. Ama hiçbir şey yapamıyorsan şöyle bir yükseliş bile yakalayabilirsin.
on beş yirmi tane grafik aç. Bunu zaten bir sefer ekledin. Kırmış mı? Kırmamış mı? Kırmamışsa geç. Tamamen sallıyorum. Koç Holding'e bak. Kırmamış mı? Geç. Sasa'ya bak. Kırmamış mı? Geç. Astor'a bak. Kırmamış mı? Geç. Zedur'a bak. Kırmış mı? Alım fırsatı mı? Kırılım net bir şekilde gelmiş mi? Üstünde mi? Şansını dene. Elinde Koç Holding var. Turuncu siyah aşağıya mı kırdı? Yani beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalama aşağıya mı kırdı? Vedalaş. Al karını vedalaş. Bekleme. Çünkü günlük grafikte burası zaten aylar sürmüş. Aylarca düşüş gelebilir. Burada boşuna bekleme. Stop ol, stop ol, stop ol. Robot ol, kesmeden alma. Robot ol, sat sinyali geldiğinde, yani aşağı kestiğinde sat, yeni hisseye geç. Sat, yeni hisseye geç. Birlikte coinlerde neler olmuş bu indikatörle ve bazı hisselerde neler olmuş bakalım. Şundan başlayalım. Bakın arkadaşlar. Bu yeni bir coin zaten. Pardon. Şunu seçelim. Şimdi şöyle büyütüyorum. Turuncu siyahın altında ise zaten aktif bir satış baskısı mevcut. Bakın. Kırmaya çalışıyor, kıramıyor. Kırmaya çalışıyor, kıramıyor. Eğer ki turuncu bir gün yukarı kırarsa işleme gireriz. Kırmadan girmeyiz. Burada bariz bir şekilde görüyorsunuz yukarıya kırmış. Emin olmak istiyorsanız da birkaç mum beklersiniz. Bakın yukarısına kırmış ve kalıcı olmuş. İşleme dahil oldunuz. yirmi yedi günde yüzde yüz otuz. yirmi yedi günde yüzde yüz otuz. Bir trend çizdik mi? Buradan yatay çizemedin mi? Buradan şöyle yapamadın mı? Buradan şunu bulamadın mı? Buradaki filamayı göremedin mi? Buradaki bayrak, buradaki şu, buradaki X formasyonu, buradaki bunu göremedin mi? Hiç mi bir şey yapamadın?
beş yirmi ikiyi kestiğinde işleme dahil ol ve beş tekrar yirmi ikiyi yani turuncu siyah aşağı kesene kadar işlemde kal ama kestiği zaman da oyundan çık. Bu tarz uçuşlarda kendi tecrübelerim ve önerilerim şu. Şu ikisinin arası, bakın şurada dar bir alan. İkisinin arası biraz açıldığında bak görüyorsunuz ciddi sert satışlar gelebiliyor. Ama yine satmıyoruz. Çünkü turuncu hala siyahın üzerinde. Bakın bu ikisi arasında şu anda bayağı büyük bir alan var. Zaten çok büyük de pump yapmış. Artık buradan girilmez. Buradan işleme girilmez. Zaten yüzde yüz otuz çıkmış. Son dört mumda, pardon son üç mumda hatta yüzde yetmiş yükselmiş. Buradan girilmez. İşleme girmen gereken yer burasıydı. Edu'ya bakalım arkadaşlar. Bakın. Yukarı bile çıkmaya gerek yok. Turuncu siyahın altında. Satış devam ediyor. Kıramıyor, satış devam ediyor. Çıkıyor üzerine, kalıcı olamıyor ve tekrar aşağı kırar kırmaz korkunç bir düşüş geliyor arkadaşlar. Son zamanlara bakalım. Kırılım geliyor. Bariz bir kırılım var. İkinci mumda yukarıda. İşleme dahil olabilirsin. Ne zamana kadar? Turuncu siyah kesene kadar. Sinyal sonrasında yüzde ellilik bir yükselişten bahsediyoruz. Bakın, ikisi arasındaki mesafe açıldıkça büyük düşüşler geliyor, görüyor musun? Ama turuncu siyahın altına kırmadığı sürece sorun yok. İkisi arasında fark ciddi şekilde açılmaya başlamış. İki çizgi arasında ve büyük düşüşler gelmiş. Şimdi turuncu siyah aşağı keserse düşüşün devam beklenir arkadaşlar. Ne zaman ki turuncu siyah yukarı keser, yükselişin devam beklenir. Başka bir örneğe bakalım. Bitcoin. Al sinyali burada gelmiş. Aşağısına kırmamış. Bakın. Aşağısına kırmamış. Buradan aldık.